Şimdi bunu size tekrar çalışır vaziyette göstereceğim. Evet, yirmi yıllık bir tekne olduğu için hiçbir bakım yapılmamış doğru düzgün. Bunları hep kırmak lazım. Deniz mahsullerinin oluşturduğu şeyler falan. Bunları hep çıkarmak lazım. Yani yapabildiğiniz kadar aslında. Yoksa bu hızı etkiler. Bu e, inboard'un egzosu bu. Aşağıda oluyor, yani suyun altında. E, bütün bu şeyler hep hızı yavaşlatır. Bütün bu şu şeyler falan, bunların hepsi kalkması lazım. E, aksi takdirde bir kere daha boyadığınız zaman e, tutmaz ve hızını hızı bayağı düşürür. Biz de işte burada yavaş yavaş e, yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu zor bir işlem çünkü e, boya üzerine boya kullanmışlar ve e, çıkmıyor. Çok zor. Ama bunların çıkması lazım. Burada da pervanenin yön vereni. E, işte öbürsünü temizlemeye çalıştım az çok. Ama şimdi sıra bunda. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Ee, makinenin girmediği yerlere bu e, süngerle yapabilirsiniz. Şu şekilde. Çok da güzel oluyor. Her tarafa böyle sağını solunu. Yani mükemmel bir e, şeyde olmasına gerek yok. Hepsini çıkarmanıza da gerek yok. Bütün bu mesela bronz. Ta bronza kadar gitmenize gerek yok çünkü en az bunda iki saat uğraşırsınız çıkarmak için. Ee, bu yani yirmi yıllık iki üç kat boya olduğu için çıkmıyor o kadar hızlı, kolay. Ama dediğim gibi çok pürüzsüz olmasına da gerek yok. Ee, üstündeki şeyleri al, alırsanız güzel olur. Şimdi bir boya buna ee, zaten pürüzsüz hale gelecektir. Yani e, bilginiz olsun. Zaten bu suyunun altında. Ee, şimdi çok iyi oldu. Ee, bakalım daha neler neler olacak. Daha pervanenin öbür tarafı var. Böyle devam ediyorum. Hadi bakalım.
Evet, bu yön verici de bayağı bir e, pas değil de işte bakım ister. Şimdi şöyle bir göstereyim. Ondan sonra bir de bakımını yaptıktan sonra göstereyim size. Farkı göreceksiniz. Bu arkadaş biraz daha güzelleşti. Evet, sıra bunda.
Evet, bu da böyle oldu. Nasıl oldu? Şu an görünmüyor. Dediğim gibi e, biraz zımpara. Bakın böyle yapıyorsunuz. Ki e, bu bunu yapmadan boya pek tutmaz. İnce olacak. E, bu makineden sonra bu küçük zımparayı da yani şundan da yapmayı unutmayın. E, üzerinde pür pürüzler kalırsa iyi olmaz. Tabii bunu power wash'la yıkamak lazım ya da asetonlu e, bir solution'la e, temizlemek lazım. Ondan sonra boya yapılır. E, ya da bulduğunuz bir e, Windex bile olur bence. Çünkü içinde alkol var onun. E, rakıyı tavsiye etmem çünkü çok pahalı rakı. <laughs> Rakı size kalsın. Hadi bakalım. Devam.
Evet, şimdi size bir bir şey göstereceğim. Ufak bir e, çatlak değil de işte bu bunun gibi bir şey. Bunun içerisini görüyoruz. O zaman bunu tamir etmemiz gerekir. Burası botun altı, tahmin edersiniz. Bir tane daha var. O biraz daha büyükçe. Şöyle bir şey. Şunun gibi. Yapmanız gereken resin diye bir solution var. O resini göstereceğim biraz sonra. O resinden hazırlamak ama daha önce bu fiberglass'ın e, bayağı bir temizlemeniz lazım. E, bu da resin. Şimdi ben bunu böyle bir karışım yapacağım. Size de göstereceğim. Onu yaparsanız e, o sonra taş gibi oluyor ve bayağı güzel e, kıvama geliyor. Ondan sonra zaten tekrar zımpalamak gerekiyor o tarafı. Sonra şimdi göstereceğim. Birazcık bir şey koydum resinden. Şimdi bu da sertleştirici oluyormuş, şu kadar şey. E, bu kadar resine mesela ben iki çay çay kaşığı koydum. Hemen hemen iki çay kaşığı. Bundan da bir on tane ufak damlacık dökeceğim ve karıştıracağım sonra. Şimdi karıştırıyoruz. Güzel bir karıştırın. Ondan sonra bir iki dakika bekletin. Kıvamını alsın. O bayağı hızlı sertleşecek ondan sonra. Bir iki dakikadan sonra. Onu deneme yanılma yoluyla yapacaksınız siz. Ben de ilk defa yaptığımda <laughs> iki dakikayı taşırdım. Ondan sonra taş gibi oldu. Bir daha yapmak zorunda kaldım. Yani önemli değil. Az miktarda koyarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü birinci defada yanılacaksınızdır. Yani bu bana, benim başıma geldi. Bana da geldi demeyin. Evet.
Şimdi burayı yaptım. Orası kapandı. Resin sayesinde. Büyük tarafı da büyük tarafta hiç fena olmadı. Şimdi yani buradan büyük görünüyor ama o kadar değil. Um, yani santimetre bilmiyorum ama belki burada bir dört inç kadar falan vardır. Aa, yani şöyle yapayım. Şu kadar var. Ne kadarsa işte. Bir para boyutu kadar. O da kapandı. Şöyle yakından da göstereyim. İçerisi şimdi bunun dolu. Rezinle dolu. Ve bu kuruyacak. Yarın da zımparalayacağım tekrar. Ve ondan sonra temizleyeceğim. Ondan sonra boya olacak. Yani bu iş böyle. Evet, botaşlar. Botta çalışma bitti ama bende bitmemiş. Gördüğünüz gibi zehirlendim. O e, materyalden, yani boyadan. İşte bu e, eğer koruma takmazsanız, boynumda bakın bütün kırmızılıklar, takmazsanız böyle e, deri problemleri olabiliyor. Onun için siz siz olun, tişört falan giyin ya da bir koruma falan takın o taraflara doğru, boyunluk falan. Gaz maske, şey normal maske falan takın. Ben takmadım. İşte sonuç bu. Kolay gelsin.